Merhaba arkadaşlar, yeni video ile daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı. Evet Hazar Hocam, bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugünkü inceleme konumuz arkadaşlar Godox'un yeni çıkan L D serisi ışıklarından L D yetmiş beş R modelini inceleyeceğiz.
Evet, şimdi hocam bu L D yetmiş beş dediğimiz model nedir? Bizim L E D binlere çok benziyor.
L D yetmiş beş, evet, şimdi L E D binlerin dışında burada R G B paneller arkadaşlar bunlar. E, yetmiş beş watt gücünde R G B panelimiz var. Şimdi diğerlerinden farkı şu.
Hı hı.
Şimdi, e, Godox'un halihazırda ürettiği işte L E D bin, L E D beş yüz gibi yine böyle panel ışıklarımız var.
Hı hı.
Ama bunun farkı D M X kontrolcüsü, işte R G B modu biraz daha gelişmiş bir model olması, e, ve işte V-mount batarya ile çalışıyor olması çok büyük bir avantaj bunun.
Ee, şimdi hocam ben hemen şeyi soracağım. D M X kontrolcü nedir?
D M X kontrolcü harici bir üniteyle bunları mesela üç tane L D serisi ışık aldık.
Hı hı.
Bir kontrolcü vasıtasıyla bunların hepsini programlayıp kontrol edebiliyoruz. Yani mesela bir sahneye kurduk bu ışığı ve bu sahnenin arkasından o kontrolcüyle beraber işte birini kırmızı, birini mavi ya da kırmızının hangi tonunu vereceğimizi hepsini tek tek ayarlayabiliyoruz.
Hı. Ee, peki hocam şeyi sormak istiyorum ben. Bunun D M X kontrolü dedik. Ee, D M X kontrolü haricinde başka kontrol mekanizmaları var mı?
Tabii Godox'un kumandasıyla, e, tercihen kontrol edebiliyoruz ya da uygulama üzerinden, yani app üzerinden kontrol edebiliyoruz. İster Android ister, e, Apple'dayken direkt uygulama üzerinden kontrol imkanı sağlıyor bize.
Hı hı.
Ya da ilginç bir şey var, onu da geçen keşfettim. E S kırk beş modelinin kumandasıyla da kontrol edilebiliyor aynı zamanda.
Bayağı iyi. O zaman şöyle, biz bunu hem t-, D M X'te hem, e, Godox'un kumandalarıyla hem de telefonla üç farklı yöntemle kontrol edebiliyoruz.
Tabii. Tabii. Hani tercihen hani telefon uygulaması çok daha iyi oluyor. Çünkü telefon uygulamasında her şeyi anlık olarak görebiliyoruz. Yani işte C C T modu, satürasyonunu, işte R G B'sini, her şeyini görüp anlık olarak kontrol imkanı veriyor bize.
Ben telefon uygulamasından kontrol etmeyi çok seviyorum açıkçası.
Evet, uygulama başarılı bir de. Yani hiç donma, takılma bir şey yok.
Aynen.
Çok, e, rahat bir uygulaması var. Güzel bir ürün.
Ee, peki şeyi soracağım hocam. Şimdi yetmiş beş wattlık bir ışık dedik.
Hı hı.
Ee, ben yetmiş beş wattlık ışıkta aldığımız aydınlatma değerimiz nedir?
Şöyle, şimdi buraya notlarımızı aldık biz zaten. Ee, şimdi C R I değeri doksan altı.
Hı hı.
doksan altı C R I değerindeki eşdeğer, e, diğer Godox'larla karşılaştırma yapılabilir.
Hı hı.
E, gücü oldukça iyi. Yani genellikle mesela fiyat performans olarak S L altmış çok tercih ediliyor. Hani S L altmışınız varsa hani karşılık gücü olarak şöyle bir şey söyleyebilirim.
Hı hı.
Lüks değeri olarak söyleyebilirim. Mesela L E D yetmiş beş, e, şu an dokuz bin üç yüz yirmi lüks değerine sahipken S L serisindeki altmış wattlık ışık dört bin yüz lükse sahip. Böyle bir fark var aralarında. Yani L E D ışık olduğu için aslında ışık şiddeti sert bir ışık.
Hı hı.
Güçlü bir ışığımız var burada. Onu kullanabiliyoruz.
Yani bizim aslında S L altmışın iki katından daha fazla bir ışık gücüne erişiyoruz.
Tabii tabii çok rahatlıkla o ışığı veriyor. Bir de en büyük avantajlarından birisi hani bu şekilde aldık, hani kutu içerisinden sadece bu kafa çıkıyor. Bir de işte kendi güzel bir çantası var, o çıkıyor.
Hı hı.
Ee, ekstra batarya takabiliyoruz buna. V-mount dediğimiz batarya sistemine entegre olarak çalışabiliyor.
Hmm.
V-mount batarya uyumlu olarak geliyor. Yani istersek V-mount batarya aldığımız zaman dışarı çıkıp da yetmiş beş wattlık ışığımızı kullanabiliyoruz.
Ee, V-mount bataryada e, yanlış biliyorsam düzelt, on dört wattlık V-mount modelini kullanabiliyoruz.
Tabii on dört wattlık V-mount bataryayı bu modelde rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Yani istersek direkt kablolu elektrik üzerinden, istersek de e, V-mount batarya üzerinden takıp kullanabiliyoruz.
Tabii. Tabii tabii rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bir de kendi üzerinde hani bayağı bir ışık modları var. Hani şu an mesela çok kamerada hani gözünüzü almasın diye yüzde on gücünde yaktık. Ee, L C beş yüz veya işte S Z yüz elli gibi modellerden aşina olduğumuz, e, o, e, efekt modlarına sahip, e, yine cihazımız.
Hı hı.
Efekt modları üzerine işte polis çakarı, ateş efeği, havai fişek efeği, bir sürü farklı mod geçişi yapabiliyoruz aralarında.
Hı hı.
Onun dışında C C T modu, işte sarı, mavi, e, Kelvin ayarlayabileceğimiz modlar. Onun dışında işte Full R G B dediğimiz üç yüz altmış tane renk skalasının olduğu, e, modu ayarlayabiliyoruz.
E, artı ben şey de e, söylemek istiyorum. Burada jel dediğimiz o eskiden bizim kullandığımız R G B'lerden önce kullandığımız jel setlerinin de zaten burada hazır yüklü olarak renkleri, e, renkleri mevcut.
Hı hı. Birebir karşılığı var. Evet.
E, bir de hocam bunun altında dört tane düğme var. E, tuş var, düğme var. Nedir bunlar?
Şimdi bu düğmeler preset tuşları. Mesela favori bir rengimiz var. Mesela, e, şimdi R G B'ye geldiğimiz zaman R G B üzerinde seçebileceğimiz renkler var.
Hı hı.
Mesela R G B'nin değerini gösteriyor bize. Mesela dört derece, iki derece, on, on beş derece gibi her bir rengin karşılığına geliyor.
Hı hı.
Mesela burada ben işte mavinin, e, iki yüz seksen üç derecesindeki renk tonunu çok beğeniyorum ve videolarda bunu kullanmak istiyorum.
Parlament gece mavisi.
Aynen, mesela hani atıyorum bir tane renk belirledim kendime. O renk benim favori rengim. Buradaki dört tane renk tuşundan herhangi bir tanesini ona atayabiliyorum. Yani ben cihazda herhangi bir mod değiştirmeden o tuşa bastığım anda artık direkt benim seçtiğim renge presetli olarak atanmış olacak.
Hı. Aslında bu çok güzel bir şey. Hani özellikle şeylerde mesela kısa film projelerinde veyahut da normal işte sahne çekimlerinde
Tabii tabii, yani süreklilik gerektiren sahnelerde tek tek ışığı ayarlamak yerine aynen hızlı bir şekilde tık bastık ve ayarlandı bu şekilde.
direkt burada ayarlıyorsun.
Çok pratik bir şekilde kullanabiliyoruz bunu. Ee, bir de arka ekranda bir ekran kilidimiz var. Ee, basılı tuttuğumuz zaman hani mesela sette çekim yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, yanlışlıkla biri gelip dokunup bütün rengi bozmasın diye ekran kilidimiz var. Ekran kilidini de devreye sokabiliyoruz.
Ee, peki ben bu arada şeyi soracağım. Şimdi sahne dedik, kısa film dedik.
Hı hı.
Ee, Çekim yaparken ister istemez dip ses bizim en büyük problemimiz oluyor.
Tabii.
Bunun da fanla soğutan bir aktif soğutma sistemi var.
Hı hı.
Bu fanı kapatabiliyor muyuz?
Tabii ki kendi içerisinde fan kapatma tuşu var. E, fanı kapattığımız zaman gücümüz yüzde elliye düşüyor. E, yani yarı güçte çalıştırmaya devam ediyor.
Hmm.
Ama zaten şimdi bu modelin hani yetmiş beş R ve yüz ellilik versiyonu da var. Mesela yüz ellilik aldığımız zaman onun yarı gücü zaten bunun tam gücüne denk gelecek.
Hı hı. Aynen öyle.
O şekilde kompanse edebiliriz.
Yani biz bunu hem fanla hem fansız istediğimiz gibi kullanabiliyoruz.
Tabii rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Ama fanı kapatırsak yüzde elli ile sınırlıyor bizim.
Tabii bir güç düşümü mecburen yaşıyoruz.
Ee, peki hocam şimdi bunun aksesuarları nelerdir? Hani panel led aldık. Genelde panel ledler sert ışık dedik.
Evet. Evet.
Ee, biraz dağılıyor.
Zaten şimdi burada bunu ayıran en büyük özelliklerden birisi yine bu nokta. Şimdi genellikle mesela işte L E D bin, L E D beş yüz, işte iki yüz altmış C gibi farklı panel L E D'ler Godox'un, onlara çok fazla şekillendirici takılamıyor.
Hı hı. Bir tane flapleri geliyordu kendi üzerlerinde.
Aynen sadece aynen yani şöyle bu ışığı aldığınız zaman kendi üzerinde bir flap geliyor. Yani şöyle bir paneli geliyor ışığı yönlendirebilmeniz için bu kutu içerisinde. Ama bu içerisindeki gridi ekstra alıyorsunuz. Yani grid takabiliyoruz ekstra olarak.
Aynen.
Ee, bu grid de işte ışığı birazcık daha ortaya toplamak istediğimiz zaman hani kullanılabilecek bir grid ve oldukça sağlam bir yapısı var. Metal zaten.
Aynen öyle.
Ee, bunu takabiliyoruz. Ama hani ben yine söyleyeyim, şuradaki flap üzerinde geliyor. Yani kendi kutu içerisinde var.
Yani biz buradan sadece haricen grid'i istersek alıyoruz.
Tabii grid, aynen grid'i opsiyonel olarak alabiliyoruz. Bir de burada gelen en büyük yeniliklerden birisi de e, şekillendirilebilir bir e, softbox.
Hı hı.
Yani panelle de softbox takabiliyoruz artık bu L D serisiyle beraber.
Oo, bayağı güzel.
Burada yine yetmiş beşin kendine özel bir softbox'ı çıkıyor. Arkası lastiklidir ve oldukça korumalı. Hani, e, bunları sıkıştırarak takıyoruz üzerine. Şöyle üzerinde emniyet yerleri ve cırt cırtlı, e, sıkıştırma aparatları var.
Hı hı.
Bunları buralardan sıkıştırıp oturtturduğumuz zaman çok sağlam bir şekilde üzerinde kalıyor. Yani burada, e, sert ışığı çok güzel bir şekilde, e, şekillendirmiş oluyoruz. Genellikle Godox'un diğer flashlarında, diğer ışıklarında, yani panel ledlerinde, e, softbox çok gördüğümüz bir şey değildi.
Hı hı.
Bu da büyük bir yenilik olarak geldi ve softbox'ı aldığımız zaman kendi içerisinde gridi de çıkıyor.
Hı. Yani biz normalde bunu, e, özellikle o kısma değinmek istiyorum. Şimdi normalde Godox'ta alıştığımız Bowens mount vardı. Kilit mekanizmalı.
Aynen.
Herhangi bir sorun yaşamıyorduk. Panel ledlerde hani böyle cırt cırt taktığımız zaman genelde atma durumu oluyordu ama sıkıştırmalı, e, sıkıştırmalı dediğin yani, e,
Evet, sağdan soldan düşüyordu. Bu direkt bu modele özgü yapılmış bir şey olduğu için üzerine geçirdiğim zaman çok rahat bir şekilde kendine has bir, e, buna özel üretilmiş olduğu için hiçbir şekilde düşme, atma olmuyor.
hı. Hı hı.
O yüzden, e, rahatlıkla kullanabiliyoruz bunu.
Güvenli bir şekilde kullanabiliyoruz.
Tabii ve bu L D serisinin hepsinde bu softbox sistemi geliştirilmiş.
Bir sıkıntı olmuyor.
İşte L D yetmiş beş, yüz elli, yüz elli R'da hepsinde kendine özel softbox'ları mevcut.
Peki hocam ben, e, şeyi sormak istiyorum. Şimdi bu gridi takmak istediğimiz zaman, e, gridin takımı çok, e, zorlayıcı olur mu bizim için?
Tabii tabii. Yok, çok basit. Kullanımı falan çok rahat. Şöyle hemen Canlı bir şekilde. Evet, aldığımız aksesuarımız bu. Yani gridimiz bu. Kendi flap'ına yerleştirirken çok kolay bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Sadece bunun püf noktası, hatta şurada yapalım. Bunun püf noktası arkadaşlar, e, flapların ön tarafından değil arka tarafından yerleştiriyoruz bunu.
Aha, şöyle.
İç taraflarında bir tane tutamaç var zaten. Buraya koyduğumuz zaman birazcık baskı uyguluyoruz ve takıldı.
Şöyle ben size yardımcı olayım hocam.
Şu an sağlam ve hiçbir şekilde de bir şey olmuyor.
Çok pratik bir şekilde.
Çok rahat bir şekilde taktık bunu ve hızlı, yani pratik kullanımı.
Hı hı.
Onun dışında e, bir de işte softbox'ımızın e, kurulumu ve şeyi var. Şimdi e, softbox kurulumu birazcık başta göz korkutabiliyor. Hani diğer Bowens'lerden e, aşina olanlar bilir.
Aynen.
E, bu oldukça pratik. Yani kutu içerisinde zaten bu katlı bir şekilde geliyor. Sadece arka tarafını bu e, speedlight kafaların üzerine geçirilen e, softbox'lar gibi aslında çok kolay bir şekilde e, cırt cırt cırtlı yapıyla hızlı bir şekilde geçirilebiliyor.
Cırt cırt yapıyla hemen iki dakikada. Şöyle hemen.
Evet, hızlı bir şekilde bunu da takalım. Evet, böyle şeylerle uğraşmak da eğlenceli arkadaşlar. İki sefer yapın.
Keyifli ve pratik ya.
Zaten iki sefer yaptıktan sonra alışkanlık haline geliyor.
Alışkanlık haline geliyor.
Arkasındaki klipslerini takmayı unutmuyoruz.
Evet, şöyle şurayı da hemen taktım.
Evet. Şöyle aşağı doğru çevirelim biraz. Evet, gridli softbox ile beraber bu şekilde arkadaşlar.
Şu an hazır.
Ee, çok hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde kurulumu oldu. Ee, hatta ışık gücünü biraz daha şöyle yükseltelim.
Şöyle hemen artırdım.
Gördüğünüz gibi ışığı birazcık daha ortaya toplayarak çok güzel bir şekilde ışık veriyor bize. Hani böyle bir şekillendirilebilir bir ışık olması zaten çok büyük bir avantaj. Genellikle hani L E D paneller sert ışık olur, gölgeli bir ışık verir ama softbox takabilmemiz çok büyük bir avantaj burada.
Kesinlikle öyle. Hı hı. Ee, bu arada ben şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu softbox'ta bir e, değişiklik var. Şimdi normalde bizim alışık olduğumuz softbox düzeninde ortada bir ikinci ışık dağıtan diffuser oluyor.
Hı hı. Evet, bunda tek bir tane var.
Bunda aynen öyle. Tek bir diffuser'ımız var. Çünkü panel olduğu için zaten softbox'ın tamamını ışığa yayıyor.
Her yeri doldurabiliyor zaten ışığı, değil mi?
Aynen öyle. Sadece yumuşatma diffuser'ı kullanılmış. İçinde ışık dağıtan e, ikinci diffuser kullanılmamış.
Evet.
Bu bir eksiklik değil.
Çünkü normal Bowens kafalarda, yani normal sabit ışıklarda L E D ortada olduğu için ikinci bir difüzörle birazcık daha dağıtmak gerekiyor. Ama bunda panel olduğu için zaten her yere dağıttığı için tek difüzörle işimizi halledebiliyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. Çok güzel bir e, aksesuar oluyor softbox kısmı.
Evet arkadaşlar, L E D yetmiş beş modelimiz bu şekildeydi. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur sizler için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.